Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta, on yedi ve yirmi üç haftası. Ne diyelim sevgili aslanlar diyelim mi? Yükselen burcu ve kendi aslan olanlar. Evet, olumlu olumsuz olayların iç içe yaşadığı bir dünyanın içindeyiz. Maalesef dünya haberleri çok da iç açıcı değil. Tabii ki biz bunları hep gezegenlere borçlu, gezegenleri suçluyoruz. İşte asteroidler geldi, Plüton şöyle oldu, Uranüs bize şunu öğretti. Ama biraz da bizim içimizden kaynaklanan, bu kadar kötü gez, gez, yıldızların çok kötü olabileceğine inanmıyorum ben. Sadece insanların içindeki kötülükleri tetikliyor. Biz buna meydan vermezsek, bu tetiklenen kötülüklere karşı daha iyi ve olumlu duygularla yaklaşırsak, ben gezegenlerin bunca sene, yüzyıllardır insanlar yaşamış bu dünyada. Eğer insanların kalpleri kötü olmasaydı gezegenler de bu güzellikler karşısında olumlu ışınlar vermeye başlardı. Her şey insanlıkta bitiyor diyoruz ve sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçtiğimiz haftaki dolunayın keyfini çıkarıyor muyuz? Artık o dalgalanmalar, yüreğimizdeki o sorunlar ne duruma geldi? Kendimizi şöyle bir gözden geçirdik mi? Neyi istiyoruz, neyi istemiyoruz? Yapılması gereken, bizim yapmamız isteyen, e, istenmesi gereken konular ne? Kendimizde neler yaşıyoruz? Hadi bakalım, yüreğinizde, kişiliğinizde bu dolunay oldu. Dolunaylar aslında tutulma etkisi gösterdiği için çoğu zaman biz güneş tutulmasıyla ay tutulmasının verdiği etkilerle de kar- karıştırırız bunları. Aman sevgili arkadaşlar, sevgili aslanlar, şu bir durun bakalım, dinleyin kendinizi. Evet, bu arada bilinçaltınızda Mars hala sizi retro, eskiye götürüyor. Devamlı hesaplaşıyorsunuz. Bana bunu yapmıştı, şunu yapmıştı, neden yapmıştı, niçin yapmıştı? Sorular, sorular, soruları getiriyor. Aslında uzun yıllar altıncı evinizdeki Plüton'dan çok zor etkiler aldınız. beşinci. Fakat sonra birden kendinizi rahatlatmak istiyorsunuz. Plüton artık Kova'ya geçti. Kovadaki enerji sizi değiştiriyor. Değişim dönüşüm, değişim dönüşüm derken bir bakacaksınız eski ilişkileriniz kalmamış veya eski duygularınız kalmamış, yenilenme hızına girmişsiniz. Şu ara Balık burcundaki Merkür size birazcık böyle ufak tefek paralar getiriyor, sorgulamalar getiriyor. Ama en güzeli nedir biliyorsun? Koç burcundaki Venüs'le birlikte el ele koşa koşa güzel şeyler yapacaksınız. Arkadaşlarınız, ruhani taraflarınız çok güzel gelişiyor. Pazartesi ve salı özellikle İletişim konusunda muhteşemsiniz. Hadi bakalım pazartesiyi, salıyı güzel yaşayın. Çarşamba ve perşembe aile içinde biraz kaotik bir durum var. Onu düzeltmeye çalışın. Cuma ve cumartesi günü çok sosyalleşeceksiniz. Hatta arkadaşlarınızla yabancı ülkeler ya da başka şehirlerle ilgili planlar yapacaksınız. Sosyalliğiniz artıyor. Kendinizi daha rahat ifade edeceksiniz. Pazar günü de biraz daha disiplinli olacaksınız ve haftanın bilançosunu yaparken hızlı bir derleyiş topa, böyle toparlama alanına kayacaksınız. Evet sevgili aslanlarımız, çok değişik bir hafta. Hadi bakalım dolunayın etkilerini hala görmeye devam ediyorsunuz diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.